Böyle ormanda dolaşırken böyle bir tane bitkiye denk geldim. Bakın bu yabani turp. Şöyle koparayım. Görüyor musunuz? Aslında turpun tohuma kaçar şekli gibi. Bu da yine çiçeklenmeye kaçmış. Şöyle bir dalını koparayım. Ya böyle turp kokuyor. Mesela şu böyle bir dal, hatta şöyle bir yaprak koparıp nasıl anlayacağınızı denemek isterseniz, yani öğrenmek isterseniz böyle kopardınız, burnunuza götürün, böyle bildiğiniz has turp gibi kokuyor. Şimdi bunun yapraklarını bayağı hani bıçakla şu dip kısmından komplesini hani alıp böyle hani soğanla kavurabilirsiniz. İçerisine et koyabilirsiniz ya da yani sizin arzunuza kalmış. Gerçekten çok şifalı bir bitki. Böyle denk gelirseniz değerlendirin. Çünkü gerçekten hani doğada aslında insan hani yetinmesini bilse gerçekten hani aç kalmaz. Cidden kalmaz. Hani aslında o ihtiyaçların hepsini biz kendimiz üretiyoruz. Yani doğa aslında bize bakabilecek güçte. Hani nerede olduğunuzun, hangi şehirde olduğunuzun hiçbir önemi yok. Çünkü her şehre farklı bir ot, farklı bir güzellik verilmiş. Bakın görüyor musunuz? Yani az çok tarımla uğraşıyorsanız fark edersiniz. Normal turp da bu şekilde tohuma kaçar. Tohuma kaçmasa bile, dümdüz bile olsa bakın şu yapraklardan anlarsınız. Turpa o kadar benziyor ki. Hani gerçek mi? Yani ben doğru mu biliyorum, yanılıyor muyum? Bunu anlamak için de dalından bir parça koparıp böyle koklarsanız turp olduğunu %100 anlarsınız. Yani yabani turp olduğunu.